Hepinize merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Bugün sizlerle beraber adını bilmiyorum. Ee, ama arkadaşlar böyle bir sürü kişiyle oynayabileceğimiz bir oyun oynayacağız. Ama arkadaşlar bunu ailecek oynayacağız. Evet. Şu an herkes var. Şimdi oyunları seçmeye başlayacağız. Annem, babam, ablam ve ben arkadaşlar. Şu an ablam seçiyor bu arada arkadaşlar. Ben karışmıyorum yani.
Hadi bakalım.
Evet.
Başladık mı? Sarı mıyım?
Başladık.
Başlıyoruz.
Ben mavi miyim?
Ha, e, evet
Evet.
Bir dakika bu bir dakika bu neydi?
baba sen mavisin. Dur ben birini öldürdüm. Ha, ablamı öldürdüm.
Nasıl gidiyorduk? Tamam böyle gidiyorduk.
Anne dur şimdi. Seni öldürmeye geliyorum.
Bak birisi vurdu beni ya.
Niye dur diyorsun? <laughs>
Herkes öldürdüm annemi de arkadaş. <gasps> Aa dur burada dibimde var. <laughs> Baba.
Şimdi bir dakika idrak edemedim.
Yine gittim.
Hangisi kimin?
Arkadaşlar bu arada ben kırmızıyım. Annem sarı.
Ben yeşilim.
Ben sarıyım evet.
Ee, babam da mavi.
Ha ilerliyor muyuz belki?
Aa ben bu ben bunları mı yapacağız? Ben hiç bilmiyorum.
<laughs> Siz niye oradasınız?
E, bunları en çok yapan kazanıyor.
Ha seni öldürdüm hemen.
Benim o.
Ha kırmızı sen misin?
Kırmızı benim.
E tamam.
Ki ay sen
Ama ben yendim.
Mavi.
kazandın.
En çok ben yaptım kırmızı rengini.
Ama sen mi yendin?
Ben maviyim, yok. Öldüm ben.
Ben yeşilim.
Tamam. Bir, üç. Neydi bu?
Evet anneciğim biz seninle takımız.
Biz babamla takımız.
Şimdi sakın bir şey yapma.
Biz babamla takımız.
Heh.
Baba ben önde duruyorum. Arkası sende bak.
Tamam.
Tamam.
Baba tamam. Heh, tamam kurtardım sonunda.
Tamam. Hifa sen hiçbir işe yaramıyorsun şu anda.
Baba tamam.
bir sıfır.
Ne demeye çalışıyorsun?
bir sıfır öndeyiz.
Yani senin kurtarman lazım.
Aa, ha, tamam.
Burada ben...
iki sıfır.
Hoppa gitti.
iki sıfır.
Yeniliyoruz Hilal.
Arkadaşlar biz kazanıyoruz.
Senin oynaman lazım. Önde olan sensin anne.
Bu oyunu da hiç sevmiyorum ya.
Tamam. Ya hadi ya.
Korkuyorum.
Baba baba ya.
O.
Of.
Kaçtı.
Neyse güzel oldu.
Anne tut anne.
Olmuyor.
Ya üç yaparsak kazanıyoruz bu arada arkadaşlar.
iki iki oldu.
Ya.
Güzel.
Berabere.
Hayır, üç olan bitecek.
Evet üç olan bitiyor.
O zaman bizde.
Büyük konuşmayın anneciğim.
Hoppa hoppa.
Büyük
Aferin
<laughs>
konuşmayın.
Mihrimah.
Ya inanmıyorum ya.
Zikzak attılar.
Tamam. Olacak olacak.
Ya hala ben öndeyim yani, bir sıkıntı yok.
Güveniyoruz olacak.
Yo beraberiz ablamla.
Ben üç.
Babamla annem beraber.
Hı. Ay bu ne ya?
Ablamın olmazsa olmaz oyunu bu.
Ne yapıyorduk bunda?
Ya kim beni? Baba niye arkana atıyorsun beni?
Aa.
Anne sen gittin. Arkada kaldım.
Dur ben de.
Öldüm mü yani?
Dur ben gitmemişim. Dur bekle bekle bekle. Gözükmüyorum, çok arkadayım.
Ben oynamayayım o zaman.
E şu an oynamıyorsun.
Ya gittim.
Basıyorum ama.
Sen basmana gerek yok ki.
Ge- Anne sen geride kaldın şu an. Engellere takılıp kaldın.
Kim kim oynuyor şimdi?
Babam kazanacak.
Ha, babanla şey.
Teşekkür ederim.
Yani bir sıkıntı yok, hala öndeyim.
Eşitiz babamla.
Aha. Anne hadi hadi gidiyorsun.
Dur dur. Ne bu? Ne yapıyorum burada?
Aa dur ben alacaktım onu ya.
Şuradaki yemleri toplamaya çalışıyoruz. Ben bir tane bile.
Gittim.
Anne neredeyim? Aa, nasıl gideceğim ben ama?
Dönerek gidiyorsun işte.
Dönsene ya kara. Ya abla bu oyunu seçme.
Oy.
Çok gıcık bir oyun.
Bir dahaki de ben seçeceğim ya. Bunu hiç beğenmedim. Ne bu böyle?
Çok gıcık işte diyorum ya.
Yem gözükmüyor ki bombadan.
Gözük.
Aa ben yeşilmişim, maviyim zannediyorum.
<laughs>
Dur ben ölmem. Babam kazandı.
Babam kazandı. Ama hı.
Niye bu oyunları seçtim?
Benim kazanmam için.
Hep bunu seviyor zaten.
Kaçsın?
E, aman.
Ablam bu oyunda çok iyi ya. Her şeyi alıyor.
Bu ne ya?
Hii, anneme bak, eyvahlar olsun.
Anne ben gittim anne, senin yüzünden gittim.
Ne yapıyorum ki ben? Anlamadım ki. Ne yapıyorum ben?
Anne lazer. Aa dur ha pardon.
Ha ben yendim.
Anne sen gittin. O ablammış işte.
Siz anlamadınız ha oyunu.
Ben anlamadım ki.
Sen en iyi bildiğin oyunları seçiyorsun ya.
Ben seçeceğim şimdi, dur.
E, anlamadığın oyunu nasıl seçeceksin? Hı.
Ah işte ben, ben bunda iyiyim.
Sushi dizme.
Evet bekliyoruz. Ya bir dakika ben bir şu kenara atayım.
Ay ay gitti.
Aa yanlış yere attım ya.
Hmm. Erken bas.
Ya buradan geliyor zannediyorum. Her zaman bu oyunda hiç iyi değilim. Şuna bak, garantiledik evet.
Ah.
Ama yine de öleceğim gibi, yani kaybedeceğim gibi geliyor bana. Ablam kazanacakmış gibi şu an.
Bende bende.
Ha evet annem çok önde. Bir tane daha.
Ama ben garanti gidiyorum.
Ben hiç garanti gitmiyorum.
Hoppa bende. Hadi geçmiş olsun.
İki bir annem kazandı.
Hmm.
Evet. Ben en düşük oldum.
Ben böyle tek sıra halinde dizemiyorum ki, düşüyorlar.
Ben de. <laughs> Tek sıra halinde.
on üç o. on bir.
Evet.
Bu ne?
Burada basıyorsun.
Engellere çarpmayacaksın.
Aa, hiç.
Evet.
Öldün mü?
Öldüm.
Öldün anne, sen çarpıyorsun.
Ben.
Gönüllerde yaşıyorsun.
Nerede? <laughs>
Gönüllerde yaşıyorsun.
Ne, bu çok gıcık bu oyun Hilal.
Ya asıl böyle oyunlarda kazanan kaybeden belli oluyor.
<gasps> Gittim ya. Tüh.
Evet, alttan alttan.
Ablam kazanıyor.
Sen dokuz musun Mihrimah?
Aa, ben kupayı
<laughs> Anne ya.
Canım.
aldım.
Sen sekizsin asıl.
Bitti mi? Tamam, ben
Zaten
Kendine bak anne.
seçiyorum şimdi.
almama da gerek yoktu.
Ben seçiyorum.
Doğuştan.
Tamam mı?
Reklam.
Tamam. Aa, tamam.
Şimdi dört kişilik yapıyorum. yedi oyun.
Tamam. Bunu aldım. Gözünüzü kapatın.
Efendim abi. Aleykümselam. Dur. Ee, bir dakika.
Tamam, seçtim. Bir, iki. Bak bu oyun güzel. Bu. Bak şu sanki çok zevkliydi gibi.
Şunu da çok güzel.
Ya onun araba
Hayır, onu istemiyorum.
Hayır, seçtim ki.
oyunlarını hiç sevmiyorum. Artık seçtim bile.
Bu ne? Bir de
Ya
Aa.
arı arı oyunu
anne çok kötü.
Sen de
vardı.
Şu.
Bu bu.
gidiyorsun denge oyunlarını seçiyorsun.
Anne o ara oyunu değil.
Neydi o?
Evet. Herkes aynı renkte.
Ha, bu ay, çok hoşuma gidiyor bu. <laughs>
Patiler. Baba yoruluyorsun.
Hoppa.
Çok hızlı sürekli basarsan yorulur. Yo. Dur.
Hoppa. Ben mi yandım?
Yoruldun. Aa, üst üste basınca.
Ben kazandım bu eli.
İki.
Baba sen eksi üç <laughs> yemişsin.
Ben üç yaptım.
Evet. Başka ne seçtim ben?
Şimdi aa, hiç sevmiyorum ya. Yani böyle şiddete
Şimdi biz nasıl?
Burada bu oyunda babam çok güzel.
hayır. Hadi seçtin oyunu git sen. <laughs> Böyle oyunlar.
Ay, kim? Abla sen mi bana geliyorsun? Ya vuracaksın ya.
Baban kazanıyor genelde burada. Ha yok, Hilal kazandı. Sen kaybettin.
Evet maalesef.
Öyle oldu.
Evet gene öne geçtim yani.
Aa, yine mi aynı oyunu seçmişim?
Ya gene
Ben ben niye Kim bu kırmızı ya?
Hayır.
Dur seni öldüreceğim. Aa, kim beni öldürdü?
ben seni öldürdüm, Mihrimah da beni öldürdü.
Ya baba ya.
Bunlarda ilerleyemiyorum ben.
Hep kaçırıyorum ya.
Sürekli dönüyorum.
İleriye basmıyorsun, basılı tutacaksın.
İki. Ben oynamıyorum arkadaşlar.
Altıyım. En önde benim şu an.
Ben. Heh.
Ya anne bu
Bu ne abi eyvah ya.
Bu ne?
çok kötü ya.
<laughs> Araba kullan.
Ben hangisiyim?
Dön.
Bu arada yanlış yoldan gittiğinizi biliyor musunuz?
Ben mi?
Babam.
Yo, doğru yoldan.
Yo, ben doğru yoldayım.
Sen yanlış yoldasın.
Hala.
Aa, ben yanlış yoldayım.
Kendi diyen işte.
Ha. Ben doğru yoldayım değil mi?
Evet doğru yol.
Hayır, yanlış yoldasın.
Nasıl yani?
Hayır doğru yolda.
Yo, doğru bak.
Hayır, yanlıştasın.
Doğru. Abla doğru.
Bak bak.
Ya ben bir tur öyle ters yönde döndüm, kaybedeceğim şimdi ya.
Ben burada iyiyim. Bak görüyor musun? Nasıl güzel.
Ben kazandım.
Sen mi kazandın?
Ben kazandım. Yani üç
Ömer neredesin sen yavrum?
Ben de kazandım.
Ne yapıyorsun?
tane döndüm. <laughs>
Ben de kazandım.
Tamam.
dokuz puan.
Güzel. Ben de ben de. Boşuna uğraşmayın.
Babam aldı ya.
Elim yoruldu ya.
Üf, parmağım gitti. <laughs>
Sessiz atışmalar.
on puan.
Sessiz ses. Kamera arkasını görseniz. Bu ne?
Gittin şimdi kuş vuracağız.
Bu ne? Ben anlamadım.
Kuş vuracağız.
Ben vurdum.
Yani diyorum nerede?
Nerede kuş?
Bence benim oyunlarım daha güzel.
Kuş da yok.
Dur geliyor.
Kaçtı.
Ben nereye attım be?
Ben
Aman. Dur bir dakika.
Bence bu oyun güzel ha.
anne bu
Evet.
bu oyun ya ben nereye
Tüh.
Hoppa.
atıyorum
Kuş
Ha, öyle
ya?
kaçtı.
ayarlıyorsun.
Uf ya.
Okey. Bak şöyle bak.
Biliyorum anne, sen bilmiyorsun. Ben vurdum.
Kim vurdu?
Ya ben vuramıyorum.
Ben vurdum.
Ablam vurdu.
Ben ay dur kuş geliyor.
Ee, benim taşım bitti.
Final turu mu?
Bu mu yani?
Bitti. Hı hı, erken bırak.
Benim de bitti.
Uf.
Kaçtı.
Tamam, ben kazandım.
Aa, çok saçmalık. Bu var mıydı bu oyunun hep burada?
Vardı.
Vardı. E, yani eskiden beri var bu oyun.
No. Beğenmedim.
Baba eşitiz seninle. Bu oyun
Evet.
Bu ne?
hiç güzel değil.
Şimdi bende sıra.
Ha ha tamam, bunu biliyoruz.
Aha, bende kapanmadı.
Ben de ben de ne yapıyorum?
Hayır.
Ben de
Sen sarısın. Heh, şimdi sen. Hmm.
Patlayacak.
bittim bittim. <laughs>
Timsah elini yedi.
Aa, kimin yerine yaptım? <laughs> Özür dilerim.
Beni. Şimdi sen de.
Özür dilerim. Sen de.
Ya hayır ya.
Ben de.
Şimdi ilk
Of.
Ee, ha, ikimiz oynuyoruz.
Evet, ablamla bize gittik, elendik biz.
Tamam.
Ben hiç puan alamayacağım, iyi mi?
Oo.
Ben puan alacağım. Galiba yani.
Ee, bende mi patlayacak bu?
Üç tane.
Evet.
Of be. İnanmıyorum ya.
İnanıyorum. Dur.
Tamam tamam hadi.
Ya hayır, babam alıyor.
Bitti mi?
Evet.
Ya.
Bitti mi?
Babam kazandı.
Şampuan değil şampiyon. Şampuan değil şampiyon. Şampiyon oldun.
Yalnız ben öyle hiç şeyler yapmadım yani.
Tamam.
Yapmıyorsun.
Tebrik ederim yine de.
Tebrik ederiz.
Ee, evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı.
Evet.
Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Buradan hepinizi öpüyorum. Görüşmek üzere.